Selamlar arkadaşlar. Şimdi e, nakit akışlarından gelen yatırımları inceleyeceğiz. Yani nakit akışı her ay e, kazandığımız paradan bir nakit akışı oluyor. Ha, belli bir kısmını harcıyoruz. Kalan kısmını da yatırıma ayırıyorduk. Tabii kalırsa ayırıyorduk. Kalmazsa bir şey ayıramıyoruz. Şimdi ben size Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz gibi aylarda kredi kartı harcamalarım, kiralar, faturalar, yol ücreti, maaşlar, bunları şöyle açtım size. Şimdi bakalım, Mart ayında çalışıyormuşum. Maaşım dedim, benim maaşım yirmi bin sekiz yüz T L kazanmışım. Nisan ayında işten çıkartıldım ve kısmi olarak bir para aldım, yedi bin T L gibi. Aslında yedi bin T L gibi bir para aldım ama bir aylık da geri ödedim. Niye? Devlet çalışanla ilk çalışmadan para verdiği için çıkışta da o çalışmadan verdiği parayı geri alıyor arkadaşlar. Aslında yedi bin aldım ama yirmi bin sekiz yüz eksi yedi bin kadar da geri ödedim. O şekilde düşünün yani. yirmi bin eksi yedi bin lira aslında on üç on dört bin lira ben geri ödemiş oldum bu ayda. Şimdi mevzu o değil. Ondan sonraki aylar maaş sıfır oldu arkadaşlar. Tabii toplam kazanç deyince maaş dışında gelen kazançlar da vardı. Bakın burada elli bir bin oluyormuş Mart ayında. Sonra otuz sekize, yirmi ikiye, yirmi yediye, yirmiye düşmüş. Bu ay Temmuz ayı yirmiye düştü. Peki niye düşüyor? Şundan dolayı düşüyor arkadaşlar. Ee, şimdi dava açıldı. İdari dava. on beş on yedi bin lira para ödenecek. Bunun bir yarısı buralarda ödendi. yedi bin beş yüz. Bu ay yine yedi bin beş yüz ödenecek. Bundan dolayı, e, bu rakamlar çok dalgalanıyor. E, onu buraya dahil etmiyoruz. Evet, şimdi önemli olan nedir? Önemli olan masrafları kısmaktır. Önemli olan masrafları kısabiliyoruz mu? Ona bakacağız. Mesela kira. Hani çalışıyordum, bıraktım ya. Ancak evi tahliye etmemiştim. Evi yeni tahliye ettim. Dolayısıyla bundan sonra kira ödemeyeceğim. Yani, e, üç gün önce tahliye ettim. E, ödemem gereken bir kira vardı. Bunu ödüyorduk ve evden çıktım, yine ödüyordum. Ancak sonra ne oldu? Artık evden komple çıktığımız için, eşyayı da aldığımız için artık o evi kapattık. Yani kira masrafı, yani önemli olan masrafları azaltmak arkadaşlar. Yatırım yapabiliyorsanız ilk önce masraflar. Kira oturduğum ev masrafı sıfıra düştü şu an. Ondan sonra faturalar vardı. Faturaları azaltıyorum. iki bin beş yüz lira faturadan işte kira oturduğum evi tahliye ettiğim için onun faturaları ciddi bir şekilde azaldı. Şu an oturduğum evin faturasını ödüyorum. Oturduğum ev kira değil, babamın evi.
Ondan sonra yol ücreti bu sabit. İş için, işe gidip gelmek için, yani ailevi olarak yol ücreti sabit. Bunu da azaltmaya gidemiyoruz. Hatta otobüslere zam geldikçe daha çok yol ücreti ödüyoruz. Şimdi kredi kartlarında indirim yapabiliyoruz mu? Bakın üç bin beş yüz, üç bin beş yüz, beş bin üç yüze çıkmış. Niye beş bin üç yüze çıktı? Mazot fazla aldık bu ay. Yani geçen ay aslında Haziran ayında fazla aldık. Mazota zam gelecek diye böyle ek bidonlara doldurduk. Bir de bu ay işte evi tahliye etmek için Türkiye'nin bir ucundan öbür ucuna git gel bir sürü masraf yaptık. Onun için e, kredi kartı biraz kabardı. Zaten geçen ay da kabarmış, bu ay da kabarmış. Yapacak bir şey yok. Aslında bizim burada amaç düşürmek de geçen ay kurban kestiğimiz için arkadaşlar düşmedi. Mesela burada on bin dokuz yüz altmış iki lira geçen ay girmişik. Ancak şöyle bir şey oldu. Ben geçen ay e, kredi e, taksitli avans kullandım. on bin lira çektim. üç ay taksit koydum. Dolayısıyla o taksitler bu ay Temmuz, Ağustos, Eylül'e gelecek. Dolayısıyla ben aslında on bin dokuz yüz altmış iki ödemedim. Buraya eşittir yazacağız. Eşittir yazacağız. Çünkü on bin lira kredi çekmiştim arkadaşlar. bir nokta otuz altıdan eksi on bini buraya yazacağız. O on bin diğer aylara geliyor. Yani şu aylara gidecek. Bakın bu ayda o on binin üç bin beş yüzü var. Sonra üç bin beş yüz. Yani taksitlik üç aylık nakit avans çekmiştim. Niye? Kurban, e, Kurban Bayramı vardı. Kurban Bayramı için kurban kesmek için para ayırmıştım. E, ondan sonra arkadaşlar dolayısıyla e, taksitli nakit avans çekmiştim. Kredi kartını ödememiştim. Ne oldu o zaman? Şöyle bir şey oldu. Ne olur ne olmaz diye. E, tabii Kurban Bayramı da bittikten sonra biz o parayı şeyde değerlendik. Hisse yatırdık. on beş bin lira kadar ayırdığım bir para vardı. Hisseye geçti. O hisse de şu an yirmi bir bin lira oldu. Sayas almıştık o parayla. O hisseyi sattım. Bir iki gün önce sattım. yirmi bin, yirmi bir bin liraya şu an elimize aldık arkadaşlar. O yirmi bir bin lirayla kredi kartı borcu ödenecek bu ay. Yani geçen ay e, kredi kartı kapatma yerine ayın on dört on beşinde Sayas hissesi aldım. Onun yerine on bin lira çektim. E, dolayısıyla o hisse beş altı bin lira kar yaptı. Bu ayki kredi kartlarını hem o karlarla birlikte kapatacağız. Dolayısıyla bakın burada böyle bir durum oluştu. Tabii ki buranın ödenmesi gereken borç da Temmuz, Ağustos, Eylül'de ödenecek. Bu ay içinde üç bin beş yüz lira o taksitten geldi. Toplamda yine on bin lira bir şey çıktı. Çok önemli değil arkadaşlar. Zaten biz altı yedi bin lira Sayas aldığımız için bu, bu buradaki parayı Sayas'a yatırdığımız için oradan altı yedi bin lira kazandığımız için aslında on bin liranın yarısını geri kazanmış olduk bu on beş yirmi günlük süreçte.
Bir sıkıntı yok yani. Daha çok kazandık. Bir de taksitli nakit avansı on bin liraya üçe böldük. Onu da üç yüz elli lira bir faizi işleyecek. İşte üç bin üç yüz üç bin dört yüz ödenecek. Şimdi burada bin lira bin lira gelirken iki bin beş yüz yetmiş lira geldi arkadaşlar. Ee, bu da arttı. Şimdi biz harcamaları azaltmak istiyoruz. Harcamalar artıyor. Niye böyle oluyor? İşte Kurban Bayramı vardı arkadaşlar. Böyle hiç ummadığın şeyler çıkıyor. Ondan dolayı arttı. Ee, işte yani ekstralar çok çıktı. Yani atıyorum sadece bir kıyma yaptıracaksın. iki yüz elli lira para istiyor adam. Ya da iki tane kuzu yüzdüreceksin. altı yüz yedi yüz T L para veriyorsun. İşte kuzu alıyorsun, para veriyorsun. İki tane kuzu kestik Allah'a şükür. Ee, dolayısıyla tabii Kurban Bayramı nedeniyle şeyimiz oldu. Yani bu arada ben dışarıdan et almıyorum. Kestiğim kuzunun etlerinden yiyorum sene içinde. Yani dışarıda güvenmedim, bilmedim etleri almaktansa kendi bildiğim, kullandığım eti kendim şey yapıyorum yani. Sene boyunca yanımda tutuyorum, bir kısmını yiyorum, bir kısmını dağıtıyorum. Dışarıdan almıyorum yani sene ortasında. Dolayısıyla iki tane kuzu kestik ve e, büyüktü kuzularımız. E, e, dolayısıyla e, onların masrafları biraz fazla oldu. Ondan dolayı böyle bir nakit akışımız değişiyor. Yine değişiyor. Ancak bunu ileriki aylarda daha da azaltacağız arkadaşlar inşallah. Şimdi ne oldu? Faturaları azalttık. Yol ücretini azaltamıyoruz. Zam geliyor. Toplam harcamalar yirmi bir bin beş yüz sekiz T L diyelim. Şimdi maaş almıyoruz. Toplam kazanç benim tahmini olarak bu ay elime geçecek para yirmi bin civarında. Tabii bunun içinde maaş var, eşimin maaşı var diyelim. Diğer kazançlarımız var. Bunların hepsi bu. Tabii bir de giderler de var yani arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. Demirbaş gideri var. Evim için işte çatı yapıldı, ona demirbaş veriyoruz site aidatı. İşte kiracı çıktı, kiracının kaporosunu veriyorsun. Öyle değişik şeyler var. Tabii bunlar detay, detaya giriyor. Ee, kazandıklarımız işte yirmi bin. Bu ay yirmi bin kazanıyoruz. Harcamalar e, yirmi bin beş yüz oluyor. Ve bu ay kazandığımızdan daha fazla harcadığımız için ilk defa negatife düştük. Bakın, e, bakın daha önce bizim hedef yüzde altmış altı nokta altı iken bu hedef e, elli altı elli sekizlere çıkmıştı. Şu an yüzde beşe kadar indi arkadaşlar. Eksi beşe kadar indi. Çok önemli değil arkadaşlar bu işler. Bu şekilde olabilir. Çok önemli değil. Ee, şurada bir belirsiz altmış üç gözüküyor ama bu altmış üç gözükme nedeni şeyden kaynaklanıyor. Ee, gerçek bir altmış üç değil arkadaşlar. altmış üç gözükme nedeni e, diyorsunuz geçen ay on bin lira kredi kartı borcumu ödemedim. üç ay öteledim. üçe böldüm. Ondan dolayı yüksek gözüküyor. Aslında böyle bir rakama hiçbir zaman ulaşılmadı.
Evet. Tabii ki biz önceden alışveriş yaptık. İşte mazot on dokuz lirayken e, taksinin bir şeyine mazot doldurduk. Ondan sonra işte evet arkadaşlar, yani şu kiralık evimize gidip gelme bilen iki bin lira tutuyor taksiyle. Çok uzak bir yerde. Dolayısıyla oraya git gel. Mazot doldur, ek bidonları doldur. Yani alışverişimizi önceledik aslında. Ondan dolayı bizim kredi kartları düşmedi arkadaşlar. Yani bu masraflar onun için düşmedi. Hani biz bunu düşürmeye çalışıyoruz çalışmadığımız için. Ancak zor düşüyor. Onun nedeni de bir Kurban Bayramı bu ay içinde. Bir de işte evi kapatmak için git şey yap, işte yol ücreti ver, eşya ücreti ver. Bir sürü bunların hepsinin detayı var arkadaşlar. Dolayısıyla ondan dolayı nakit akışımız iyice bozuldu. Bir de bu ay işte yedi bin sekiz bin lira avukata ücret ödeyeceğiz dava için. Ee, bu aydan sonra kendimizi düzelteceğimize inanıyorum. Bu ay en kötü ayımızdır herhalde. Bundan sonra düzeltiriz. Herkese iyi günler.